Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir şey konuşacağız. Minişlerle ilgili. Gördüğünüz gibi minişimin kafası çıktı ve şöyle bir şey görüntülendi. Şöyle koptu. Chloe bir de en sevdiğim miniş. Şöyle kafası koptu. Taksanız. Bir dakika. Şöyle tık diye bir ses çıkıyor. Ama girmiyor arkadaşlar. Bakın ses çıktı. Girdi. Ama oynatınca direkt kopuyor arkadaşlar. Evet, artık ben oynayacağım. Artık komik montaj yapamayacağım. Ay bacağım şey oldu da yaralandı. Şöyle vücudu, bu da kafası. Miniş ayrıştırıcı oldu. Şu an çok üzgünüm.